Burada böyle yaşanmıyor, tamam mı? Peçeni al git.
Abla terbiyesizlik yapmasam mı acaba?
Kim peçesini alacak gidecek?
Yapmasam mı?
Burası Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti'nde istediğimiz gibi yaşarız.
Gelmişsin küfür Başı kapalıya kadına.
Anladın mı?
He? Durma bize şimdi burada ha. Sesi, sesini kes otur. Sesini kes otur.
Örtülü bayan diye. Neresi?
Başı kapalıysa kapalı, peçesi varsa peçesi var. Terbiyesizlik yapma.
Sensin.
Sen öyle bir şey diyemezsin, öyle bir şey yok. on iki yıl askerlik yaptım lan ben bu ülkede. Sen ne yaptın? Benim de annemin başı kapalı. Ne anlatıyorsun?
Başım örtülü diye.
Seni de kim doğurmuş acaba?
Aldın mı cevabını? Elhamdülillah. Ha, gidin Yunanistan'da yaşayın eğer memnun değilsen.